Herkese merhaba. 200. Metindeyim. Paleolitik dönem. Paleolitik dönemdeki yaşam tehlikeli ve belirsizdi. En iyi ihtimalle tehlikeli ve belirsizdi. Hayatta kalmak bağlıydı. Avın başarısına bağlıydı. Fakat av çoğunlukla getirirdi. Ani ve şiddetli ölüm getirirdi. Bazı durumlarda paleolitik insanlar e, oldu. Kendi en kötü düşmanları oldu. Kendilerinin en kötü düşmanları oldu. Zaman zaman onlar birbiriyle savaştı kontrolü için. Av bölgelerinin, av alanlarının kontrolü için birbiriyle savaştı ve e, bazısı, ilk avcıların bazısı önemli bir rol oynadı yok edilmesinde. Daha az saldırgan insanların yok edilmesinde önemli bir rol oynadı. E, bazı paleolitik insanlar gibi görünüyor. Birbirini avlıyor gibi görünüyor. E, göstergelerinden biri dığı Neandertal insanların olduğu, yamyam olduğu göstergelerinden biri, yani insanoğlunu avladığı göstergelerinden biri den geliyor. Yugoslavya'daki bir mağaradan geliyor. Araştırmacıların bulduğu yanmış ve açılmış, yarılmış insan kemikleri bulduğu Yugoslavya'daki bir mağaradan geliyor. Diğer yandan Paleolitik dönem insanları e, sorumluydu. Bazı çarpıcı başarılardan sorumluydu. En belirgin olanı kullanması, taş e, aletleri kullan taş aletlerin kullanılmasıdır. Veren, enan veren, döneme adını veren taş aletlerin kullanılmasıdır. Yeteneği yapma ve kullanma, aletleri yapma ve kullanma yeteneği verdi. Paleolitik insanlara imkanı verdi. Değiştirme, kendi çevrelerini değiştirme imkanı verdi. Onlar rekabet edebildi daha büyük ve daha güçlü hayvanlarla ve avlayabildiler hayvanları daha hızlı ve daha vahşi, onlardan daha hızlı ve daha vahşi hayvanları avlayabildiler. E, donmuş arazilerinde, kuzeyin donmuş arazilerinde onlar avladı, şu şu hayvanları avladı ve e, daha ılıman güney iklimlerde de onlar şu hayvanları avladılar. E, Avlanma talepleri keskinleştirdi. Onların zekasını keskinleştirdi. Onlar tamamladı diyetlerini, yani beslenmelerini toplayarak meyveler, kuru yemiş ve tohumlar toplayarak tamamladı. Bu süreçte onlar keşfetti bitki dünyasını, etraflarındaki bitki dünyasını keşfettiler. Paleolitik insanlar öğrendi kontrol etmeyi, ateşi kontrol etmeyi öğrendi ve e, yapmayı öğrendiler. Kıyafetler yapmayı, av derilerinden kıyafetler yapmayı öğrendiler. En çarpıcı başarıları, Paleolitik insanların en çarpıcı başarıları oldu. Entelektüel oldu. E, gelişmesi, insan beyninin gelişmesi mümkün kıldı. Düşünceyi ve sembolik mantığı mümkün kıldı. Görünmeyen bir dünya açıldı Homo sapienlere. E, aksine, hayvanların aksine davranan hayvanların içgüdülerinin sonucu olarak, yani kendi içgüdüleriyle davranan hayvanların aksine Paleolitik insanlar kullandı, mantığını kullandı. E, yönetmek için eylemlerini yönetmek için mantığını kullandı. Düşünce ve dil e, olanak sağladı. Deneyimlerini, yaşlıların deneyimlerini aktarmasına, gençlere aktarmasına olanak sağladı. Paleolitik insanlar üretti, ilk sanatı üretti. Onlar süsledi duvarlarını, mağaralarının duvarlarını hayvan resimleriyle ve av sahneleriyle süsledi. Onlar ayrıca da başladı yapmaya, şekillendirmeye, kil modeller yapmaya, hamile kadınların ve hayvanların kil modellerini yapmaya başladılar. E, bu ilk sanatın bu ilk örnekleri gösteriyor. Nasıl şuraya şey yapalım. E, erken dönem erkek ve kadınların e, geçmişlerine dair geçmişlerine dair deneyimlerini ve geleceğe dair e, umutlarını başkalarına nasıl ilettiklerini şöyle nasıl ilettiklerini gösteriyor. Başkalarına nasıl ilettiklerini gösteriyor.
Resimlerin çoğu olanlar gibi İspanya'da olan şu ve Fransa'da olan bu e, res, olan resimlerin çoğu, bunlar gibi olan resimlerin çoğu bulundu. Mağaraların derinliklerinde bulundu. E, kolayca ulaşılamayan bölgelerde, yani mağaraların derinliklerinde bulundu. Bu bölgeler muhtemelen e, yerlerdi, ritüel ve kabul töreni ya da başlama töreninin olduğu yerlerdi. Genç erkeklerin götürüldüğü, katılan av saflarına katılan, av saflarına katılan genç erkeklerin götürüldüğü ritüel ya da başlama törenleri yerleriydi. 200. Metnimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki metinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.